Hocam pozisyonda bir şey var mı? Bir baksana. Hocam? Ha, ne oldu, ne oldu? Bir şey mi oldu maçta? Ha? Ne oldu? Hocam pozisyon diyorum, bir şey var mı diyorum, bir bak diyorum. He yok ya, adamın bildiğin basıyor ya normal, bir şey yok onda. Adam zıplarken o da basıyor, o da basıyor. Bir şey yok onda yani, bunda şey devam et. Hocam adamın suratı bildiğin yok oldu ya, ne yapayım, kırmızı kart göstereyim atayım mı oyundan? Ya oğlum bir şey yok lan bunda. Benim amcamın da burnu suratı böyle olduydu. Böyle kırıldıydı amcamın burnu da maç oynarken, top oynarken. Oğlum bir şey olmuyor yani, ameliyatla falan düzeltiyorlar onu. Bir şey yok onda, düzelir o. Hem ayrıca faul yapan bu oğlum ya. Faulü bu yapıyor bak, kaç kere izledim buradan, faulü bu yapıyor. Faulü Başakşehir'e ver. He öyle diyorsun yani. Devam edin, oyna oyna, yokmuş bir şey. Öyle diyor oğlum, ben ne yapayım şimdi, öyle diyor. Hocam adamı yaka paça yere indirdiler. Ben göremedim tam pozisyonu. Var mı bir şey bunda? He ben şimdi baktım da pozisyona. O şey ya, adamın böyle nabzına bakıyor. Burada nabız var ya bizim. He ona bakıyor. Hadi çok koştun kardeşim diyor. Sabahtan beri çok koşuyorsun diyor. Burada nabzına baktı. Öyle bakarken de düştü yani. O bir şey yok onda. Hem erkekliğin %99'u kaçmak değil mi oğlum? Senin bu adamın içinde ne işin var Allah aşkına ya? He yok diyorsun yani. Adamı grup aldılar, gruba aldılar adamı resmen ortaya aldılar, yere indirdiler, serdiler yere, bir şeyler yaptılar orada. Ya hiçbir şey yok mu? İyi yoksa ne yapayım yani? Varsa da artık günah senin boynun hocam. Ne yapayım ama?